Bu alemin sırrını çözen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Fen ve felsefe onu çözemez. Çözemediği de ortadadır. Kainatı kendi kendine tesadüfen olmuş abes böyle bir mezbahane, yani bir kesim yeri gibi, her şeyi tahrip eden, öğüten bir değirmen gibi manasız, tesadüfi, karma karışık gösteriyorlar. Binler fen de okusalar bunlar cahildir. Ve alemin sırrını çözememiş. Kur'an asıl hakikatten bahsediyor. O sarayın hakikatinden bahsediyor. Nasıl yapıldığı, yani o tarzı teşekkülü değil ha. Kur'an bak ondan iraz etti, ibham yaptı, orayı kapalı bıraktı. Nasıl yaptı? Mesela ağaç, o topraktan nebatat nasıl çıkıyor? O ağaç nasıl yaratılıyor? Fenni cihetten bunu anlatmadı. Çünkü Resulün vazifesi hakikatini anlatmaktır. Nasıl Sani Zülcelal'e delalet ediyor? Kim yapıyor? Bunu göstermektir. Diğeri neden diğerlerini anlatmadı? Bunda birkaç yer var. Yani Kur'an o fenni hakikatleri niye fazla anlatmıyor teşekkülatı içinde? Kur'an'ın maksadı noktasında onların teması az olduğu içindir. Çünkü Kur'an Allahu Teala'nın rububiyetinin şuunatını anlatmak, kemalatını beyan etmek ve buna karşı insanın ubudiyet, kulluk vazifelerini talim etmek için gelmiştir. Bu noktada onun ehemmiyeti azdır. Bu onlar dolayısıyla birer ibadettir. O alemde o fenni şeyleri, sanat, teknoloji yapmak dolaylı bir ibadettir. Doğrudan değil, hakiki ibadet olunca o dolaylısı ancak tahakkuk ediyor. Ve bu da zaman içinde tekamül edecek bir şeydir. Yani fıtratın kanunu budur. Hiçbir kimsenin anla aklı tek başına o fennin tekamülüne müsait değildir. Kamil olarak onu tekamül ettirip anlamaya müsait değildir. Bütün bir nevi insan zaman Adem'den beri evvelkilerin ulaştığı neticeyi ahirkiler alıp onun üzerine onu geliştirerek üst üste taşı koya koya bina edilen bir şeydir. Bunun doğrudan talimi alemin nizamını bozar ve Kur'an'ın maksadına doğrudan münasebeti yoktur. Ne kadar münasebeti varsa o kadar alınır. Kur'an o yolda yolu tayin eder, tasfiye eder, yolu çizer, gösterir. Gidin bakın diyor, buna bakın. Mesela efelem yenzuru ile semai fevkahum keyfe beneynaha ve zeyyennaha ve ma laha min furuc. Üzerlerindeki semaya bakmıyorlar mı? Nasıl onu bina etmişiz? Ne keyfiyette onu süslendirmişiz? Hiçbir açıklık, boş, ihmal edilmiş bir şey bırakmamışız. Şimdi ne oldu? Bu semaya bakan fenne, diyelim ki astronomi fenni. Bu fenne, fenni gösterdi mi? Bakın diye emretti. İşte Kur'an'ın ya vazifesi bu, irşattır. Yoksa onu alıp da armut piş ağzıma düş gibi, yani onu alıp da o fenni doğrudan öğretmek değil. O insanın vazifesi, çalışıp öğrenecek zaten. İnsanın ubudiyeti içine dahil. O fenleri tekamül ettirmek. O ne yaptı? İrşad vazifesini yapar. Yolu gösterir. Bak diyor. Şimdi o nasıl bina etmişiz, nasıl süslenmiş incelikleri fennin konusudur. Ama Kur'an burada o üslubunda ne yaptı? Tabiat bataklığına sapmayacak şekilde.
Onun tanzimi, düzenlenmesi, nizamı, ondaki o semadaki zinetlendirilmesi, hiçbir boşluğun bırakılmaması o geniş meydanda bu intizam, bu zinet bir sani Zülcelal'in ilim, irade ve kudretiyle yaptığını gösterir. Bak ona delalet eden ciheti açık gösterdi. Semanın asıl anlamı, güzelliği de buradan parlıyor. Yoksa sema ateş parçalarının olduğu tesadüfen karmakarışık bomboş bir yer. Hiçbir anlamı yok. Ama Kur'an'ın gösterdiği şekilde Allah'a bakan veci görüldü mü semanın anlamı, güzelliği, kıymeti işte orada parlar. İşte asıl semanın hikmeti bu değil midir? Semada görünen asıl hikmet budur. Bu nazarla görülür. Öbürü de tafsilatıdır işin. Onun için Kur'an bu hakiki hikmette tafsilat verdi. Zahiri olan kısımlarında zahiri hikmetler ve ondaki şeyler, sanatlar hususunda icmal yaptı. Hatta bundan dolayı Hazreti Peygamber'i ümmi olarak gönderdi. O fenleri bilmiyor. Dünyaya ait, beşere ait fenlerin hiçbirini bilmiyor ki bütün fenlerin temeli en birinci başlangıcı olan kıraat ve kitabeti bilmiyor. Bu ikisi birbirine karıştırılmasın diye. Bu noktadan fenni felsefi meselelerin zahiri tantanasına, şaşasına bakıp Kur'an'ın beyanatına karşı hürmetsizlik etme. Sanki Kur'an basit anlatmış, fen tafsil anlatıyor. Değil. O fenler olayın kışrındadır, kabuğunda. Kitabın yazısına bakıyor, nakşına. Şu harf böyle yazılmış, burada bu cevher kullanılmış, şurada şu matbaa usulü takip edilmiş, nakşıyla uğraşıyor. Kur'an ise onun manasıyla uğraşıyor. Diğerini de irşad eder, yol gösterir, dikkat et diyor buna. Anladınız mı bu konuyu? Bütün ilimlerin en üst mertebesine kim çıktı? Bak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, insan ilim için yaratılmış değil mi? Ona dedi ilk emri ikra. Ama o neyi okudu? İkra dedi. Peki Resul-i Ekrem ne okudu? Kur'an okudu. Yani ikra'il Kur'an, Kur'an oku. Onun okuması Kur'an'ı okumaktır. Bütün ilimlerin üstadı, muallimi, bak burada anlattığı hakikat bu değil mi? Odur ama ümmidir. Anlasana bak, bu farklı bir şeyler. Kasrın hakaikini ve kendi kemalatını ona bildirir dediği bu. Demek ki bu alemin hakikatini çözen ancak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kur'an'dır.